Herkese merhabalar arkadaşlar. Huawei P40 Lite'ın PUBG performansıyla karşı ayarları size göstermek istiyorum. Grafik ayarlarına bir gidelim. En son HD ayarlarda ve kare hızı olarak da yüksekteyiz. Bakalım cihazımız PUBG'de nasıl bir performans vaat ediyor. Arka taraftan bize ateş ediliyor. Şu soytarıyı bir öldürelim arkadaşlar. Şunun zulasını falan alalım. Arkadaşlar şu anda başka bir tane daha düşman gördük ama öldürmemiz gerekiyor. Şu zulayı alalım. Arkadaşımız öldürdü onu. Arkadaşlar cihazımızın 8 çekirdekli bir işlemcisi var. 128 GB hafızası var ve 6 GB da bir RAM'i var. Bakalım bu cihaz PUBG'de nasıl bir performans vaat ediyor. Size cihazın grafik ayarlarını da gösterdim. Arkadaşımız şu anda birisini ateş ediyor ama renk dokularını falan görüyorsunuz. Şu tarafa doğru bir gidelim. Şurada düşman sesi geliyor ama neyse biz oyunun içinde şu taraflara doğru bir gidelim. Şurada bakalım düşman bulabilirsek. Şuraya bir gidelim. Şu anda çok akıcı bir şekilde oynuyoruz. Görüyorsunuz cihazın herhangi bir donma ve kasma göstermediğini görebilirsiniz. Düşman şu anda buralarda düşman falan yok. Çarpışmalı sahnelerde biraz cihazın performansı daha güzel ortaya çıkıyor da şu anda maalesef sakin bir yerde olduğumuz için çarpışmanın olduğu bir yerde olsaydı daha güzel bir şekilde size gösterebilirdim. Şöyle ki şurada sanki silah sesleri falan var ama bu tarafa doğru bir gidelim. Şuradaymış. Şunu bir öldürelim bakalım. Şunu da öldürdük. Arkadaşlar cihaz gerçekten çok akıcı bir şekilde oynuyor. Bize ateş ediyor şu anda bir soytarı. Nerede ama?
Şurada ön tarafta ağzını burnunu dağıtalım şunun. Arkadaşlar şu anda 4 tane leşimiz oldu. Cihaz şu anda bizi yüzüstü bırakmadı. Şu anda gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Cihazda herhangi bir kasma, donma yok. Renk dokusunu görüyorsunuz. HD ayarlarda oynuyoruz biz. Aslında 6 GB RAM'li bir cihazda HDR ayarlarında oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iPhone'um var. iPhone 7 o 2 GB RAM'i olmasına rağmen HDR ayarlarda oynayabiliyor. Şu anda herhangi bir kasma, donma yok. Çok güzel ve çok akıcı bir şekilde oynuyor. Arkadaşlarımız falan da şu tarafa doğru bir gelse. Buradaki düşmanları öldürdük herhalde. Burada başka kimse kalmadı muhtemelen. Taraflara doğru bir gidelim bakalım. Burada düşman falan bulabilirsek. Şu anda bir 8-10 dakikadır oynamış olmamıza rağmen şurada herhangi bir ısınma falan yok. Genelde cihazların o tarafları ısınıyor. Şu anda gayet güzel ve akıcı bir şekilde oynuyoruz HD ayarlarda. Şurada grafikleri falan görüyorsunuz. Grafiklerde herhangi bir yırtılma ya da bir donma söz konusu değil. Şu anda gayet güzel bir şekilde oynuyoruz. Huawei P40 Lite PUBG konusunda bence çok güzel bir telefon olacak ileriki zaman dilimlerinde. Yeni gelecek güncellemelerle birlikte biraz daha da güçlü olacağını düşünüyorum. Aslında oyunun içine doğru gitsek. Şurada bir motosiklet var. Bakalım motosiklete doğru bir gidelim. Aslında şurada bir ateş eden birileri var ama şurada bir soytarı bize ateş etti. Onu öldürdük. Abo, ateş hattında kaldık. Bu ne ya? Kaç kişi ateş ediyor abi? Şuralarda bir yerde ama. Arkadaşlar şu anda herhangi bir kasılma ve donma yok. Oyuna kendimizi kaptırdığımız için. Nerede bu ya?
Şurada bir tane daha var. Şunu da bir öldürelim. Şunu da zulasını alalım. Şu anda 5 tane leşimiz oldu. Arkadaşlar, cihazın grafik dokusunu falan görüyorsunuz. Herhangi bir kasma donma yok şu ana kadar. Arkadaşlarımız bir tane soytarı yakalamış. Şuraya bir çıkalım da. Şu arkadaşımıza bir yardım edelim. Hadi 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 hadi. Tamam, arkadaşımızı kurtardık. Başka bir arkadaşımız var burada. Arkadaşlar, şu anda 10 dakikadan fazla bir süredir oynuyoruz. Cihazda herhangi bir kasma, donma söz konusu olmadı. Grafiklerde herhangi bir yırtılma olmadı ve cihazda ısınma da söz konusu değil. Tabi HD ayarlarda şu anda oynuyoruz. Daha yüksek grafik ayarlarına çıkmıyor zaten. Cihaz PUBG için Cihaz PUBG konusunda iyi. Hani oynadığı ayarlarda çok iyi oynuyor. Herhangi bir kasma donma söz konusu değil. Şurada zaten cihazın grafiklerini de görüyorsunuz. Cihaz PUBG için herhangi bir sıkıntı yaratmayan bir cihaz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.